Kimseye vermeyiz. Bu vatanı şehitlerin kanıyla kazandık. Şehitlerin kanıyla kazanılan vatanı haine, PKK'ya, teröriste bırakmayız.
Etmeyin ya, etmeyelim ya.
Etmeyiz. Onların yandaşına da bırakmayız. Sen üzülme.
Gideceğim ya, nasıl adam dün geldi mi? Tamam ben oy vereceğim diyor o kadına ya. Yok baba sana oy vermem ben, PKK neye çıkıyor dedim ya.
Sizin gibi bütün hemşehrilerimiz, yiğitler dimdik durduğu müddetçe işte onları geldi mi buradan kovuyorsun. Teröristle beraber olan, teröristle yan yana durana Afyon'dan oy yok. Teröriste destekleyecek, onları cezaevinden çıkaracak, dağdayken af çıkaracak.
Oy vereceğim diyor. Ana kuzuları gittiler bilmez ya. Ya benim oğlum vallahi görev yapıyor. Bir şey olsa yandım ben ya arkadaş ya.
Sayın milletvekilim, dün değil evveli gün orada Kılıçdaroğlu'nun bir tane milletvekili o demir kapıları diyor kıracağız.
Hayırlısı Allah'tan.
Ne teröriste, ne eşkıyaya, ne hırsıza, ne hayduta, ne uğursuza, ne affedersin namussuza vatanı bırakmayız.
İnşallah.
Şimdi elhamdülillah uçağımız var mı? SİHA'larımız var mı?
Her şey.
Tankımız var mı?
Hepsini yaptı adam.
Topumuz var mı?
Arabayı yaptı.
Helikopterimiz var mı? Arabamız var mı? Anadolu gemimiz var mı? Hepsi bizde. Hepsi bizde.
120'de
Tayyip Baba hepsini yaptı. Bak şimdi Olukpınar köyündeki insanımız bunu hepsi net bir şekilde görüyor. Çataloğlu'ndaki köyümüz görüyor. Karaağaç'taki görüyor.
hepsini görüyor.
Hepsi görüyor.
Görüyor.
Hani onlar hani köylü cahildir, köylü bir şey bilmez diyor ya.
Aa.
Köylünün nasıl akıllı olduğunu, her şeyi gayet iyi bildiğini görüyorlar. Bak buradan abimiz Amerika'nın, Fransa'nın, İsrail'in Tayyip Bey'i gönderip Türkiye'ye diz çöktürmek istediğini biliyor.
Ha. Aynen.
Musa Muhtarım, sizin bu her konuya vakıf olmanız, her şeyi bilmeniz var ya, her ortaya koyuyor. Efendim diyor işte geçen gün gelmiş Meral Hanım'la Mansur Bey, bizim PKK ile ilgimiz var, bizi hemen tutuklayın. Bir dakika, sen terörist değilsin. Elbette ki bizi ödemeyiz. Ama bütün teröristler sizin desteklediğiniz adamı destekliyor.
Aynen.
Yalan mı?
Evet, evet, evet.
Kılıçdaroğlu'nu bütün teröristler desteklemiyor mu?
Evet.
Siz de Kılıçdaroğlu'nu destekliyorsun.
Evet.
Kusura bakma, ne fark eder? Söyle bana arkadaşını, söyleyeyim sana kim olduğunu.
Vekilim ben ona kızmıyorum.
Sizin bu kadar her şeyi bildiğinizi şimdi bilince amin.
Hakkınızı helal edin. Yolumuz açık olsun.
Hep beraber yolumuz açık olsun. Hepimizden Allah razı olsun. Var olun. Allah razı olsun. Allah.